Adaylarımızda ruhen ve bedenen sağlık şartları yönetmeliğimize göre uygunluk aranmaktadır. Bunlarla ilgili boy kilo endeksimiz vardır. Adaylarımızda, bayan adaylarımızda bir altmış beş santim, erkek adaylarımızda bir altmış yedi santimden kısa olmamak gerekir. Vücudumuzda herhangi bir organ kaybı olmaması gerekir. Bunun yanında beş metreden görülebilecek şekilde yazlık üniformada, yüzümüzde, kollarımızda görülebilecek şekilde herhangi bir iz, dövme olmaması gerekir. Adaylarda aranan bir başka fiziki özellik ise renk körlüğüdür. Adaylarımızda kesinlikle renk körlüğü olmaması gerekir. Adaylarımızda buna ilaveten skolyoz dediğimiz omurga eğriliği veya omuz düşüklüğü diye tabir edilen durumlarda bulunmaması gerekir. Bunun yanında adaylarımızda göğüs kafesinde halk arasında kunduracı göğsü veya, e, güvercin göğsü olarak tabir edilen göğsümüzde şekil bozukluğu olmaması gerekir. Adaylarımızda düz tabanlık, e, olmaması gerekir.